Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda street workout hareketlerini yorumlayacağız. Hangi hareket nasıl yapılır ya da hangi bölge çalıştırır şeklinde. Serget Tavasyon diye bir adamın hareketi. Yani şu baş parmak, baş parmak diyorlardı buna. Bunlarla full planche durabilmek zorken bunlar full planche push up yapıyor. Yani ön omuzlar, bisepsler artık gidiyor. Bu adam da çok iyi, hem jimnastik yapıyor ve hem halkayla uğraşıyor. Halka dalıyla çok iyi uğraşıyor. Full planche de oldukça rahat. Wow. Bu video geri sarım değilse çok iyi. Bu da dans yapıyor ve vücut ağırlığıyla inanılmaz hareketler yapan bir adam. Oh. Bu adam front lever'ı meşhurdur. %80 derken front lever'a girdi. Front lever'da arka omuzu ve sırt kaslarını ciddi şekilde çalıştırır ve karnı komple sıkılaştırır ve çalıştırır. Yine full planche yapıyor. Zaten bu hareketi size yorumlamıştım. Up. Freestyle eklemiş. Back muscle up. Back muscle up inerken bisepsleriniz ve ön omuzlarınız ciddi şekilde çalışır. Neredeyse her harekette ciddi şekilde çalışır diyorum. Gerçekten ciddi şekilde çalışıyor. Yani öldürüyor. Bu da eller kapalı olacak şekilde bir çıkıştı. Hofesto, back muscle up ikisi denilebiliyor. Ve X Hofesto. Omuzları bayağı acımıştır. Çok zor bir hareket olduğu için yani genelde videolarda çok bulunur ve Street Workout'un en iyi yapanlarını görebilirsiniz. Yani bu tek kolculara diyecek bir şey yok zaten. Dengesi, estetiği, her şeyi ortaya koyuyor. Bu tek kol zaten parmaklar, bel, karın, <laughs> esneklik, bunlar çok önemli bunları yapabilmek için. Rahat olmak istiyorsanız amur şınavda çok iyi olmanız gerekiyor. Bel esnekliğini görüyorsunuz zaten. Evet, bacak esnekliğini gördünüz. Ya bunlar sizi tamamlayacak şeylerdir. Evet, dengesi çok iyi adam. Çılgınlar gibi. Tek kol barfix. Bunu yaparken bisepsiniz ciddi şekilde, <laughs> yine ciddi şekilde diyorum çünkü çok ciddi abi. Bildiğiniz şişiriyor ve patlatıyor bisepsi. Arka omuzu çok iyi çalıştırıyor. Birisiyle tartışmıştım yani tek kol ne alaka arka omuzu çalıştırıyor falan da hani yapabilsen anlarım dedim. Anlarsın dedim. Çünkü kaç kere sakatladım arka omuzu. Çok ciddi şekilde çalıştırır. Tek kol barfix. Zaten tek kol barfix bilek güreşinde de iyidir. Hani uğraşanlar da yapar. Bileklerinizi güçlendirmek için de uğraşabilirsiniz. Çift kol çıkarsınız, tek kol inersiniz. Bu şekilde antrenman yapabilirsiniz. Oh. Evet işte bu da ön omuzların mahvolmasını sağlar diyebilirim. O kadar ciddi bir hareket. Ağırlıkla yapıyor. <laughs> Ağırlıkla biceps giriyor.
Front lever. Dediğim gibi arka omuz, karın, sırt bölgesi. Dragon press. Buradan ooo, efsane. Buradan planche çıkacak şimdi. Dimitri Kuznetsov. <laughs> Bu adam çılgın ya. Vücut engeli olanlar genelde bu sporda çok çok daha rahat yapıyor. Zaten engel bacaklardaysa iş inanılmaz kolaylaşıyor. Çünkü işi zorlaştıran kısım bacaklar. Yani merkez noktandan, karın bölgenden, kol kuvvet bölgenden uzak olan yer bacak olduğu için orayı kaldırmak daha zor oluyor. Ama adamlarda bu sıkıntı olmadığı için daha rahat ediyorlar. Yani ben çok şaşırmıyorum mesela bunların bu şekilde hareketler yapmasına. Ama çok güzel bir şey yapmaları, hayata tutunmaları. Tek kol front lever. Omuzu sakatlar yani çoğu zaman. Evet, planche girdi. Planche'de bacak esnekliği çok önemlidir. Tavsiyem hani bu önem verirseniz bacak esnekliğinize kaldıracağınız ağırlık daha az olacaktır. Merkez noktasına daha yaklaşacaktır bacaklar. Human flag. Bununla ilgili bir tutorial yani eğitim videosu çekeceğim. Tabi isterseniz biraz daha istek olursa, şu an abonemiz o kadar değil yani yeterli isteği görmüyorum. Bunda yan karın bölgesi, oblik bölgeleri ciddi şekilde çalışır ve alttaki baskı omuzu güzel kombin hareketlerden biri. Yeteneksizsiniz Türkiye'de. Finalde ya da yarı finalde falan yapmıştık bunu. Evet. Burada alttaki çok zorlanmıyor arkadaşlar. Alttaki sadece duruyor. Üstteki onu kaldırıyor. Üsttekinin işi daha zor bana göre. O gerçekten planch'ın duruyor ama alttaki planche durmasına gerek yok. Kolları düz tutuyor. Zaten yukarıdaki bastırıyor ve onun açısını aldırıyor. Hep alttaki zor olarak düşünülür ama o kadar değil. Kuvvetliyse tutar yani rahat. Full planche parmaklarla yapılıyor. Ben genelde parmakla full planche yaptığımda yani 5 parmak şu şekilde duracak şekilde daha rahat denge alıyordum. Ve direkt harekete girebiliyordum. <laughs> İslam. İslam olması lazım adı. Unuttum tam olarak şey yaptım. Evet, bir malzeme bulamıyorsanız arkadaşlarınız omunuza bir şey yapabilirsiniz işte. Oo, iki parmak human flag. Evet. Bu ablamızı da örnek alıyoruz. Benim yaşımdadır belki ablam diyorum işte, abla diyelim.
Şunlar da çalışacaktım amut hareketini ama ne bileyim böyle bir içime sinmedi sanki. Düşüp kafaya gözü yarmayayım dedim. Aslında yarmam da işte şu gözlük var ya. Ne olur ne olmaz daha ilk defa deneyecektim onu da. Neyse dedim geçtim. Ve nizami amudu görüyorsunuz. Evet, kendinizi güçlendirmek istiyorsanız her zaman tavsiye ettiğim gibi halka çalışacaksınız ve bu şekilde çalışmak güzel geliştiriyor. Kuvvet yani, başka bir şey değil. Oradan bir de muscle up basarsa hadi canım derim. Allah be. Helal be. Hadi be. Tamam tamam. Bu işi çözmüş. Gerçekten çok iyi. Ve yavaş yapıyor yani. O nasıl yorulduğunu düşünün siz. Güzel bir düşünce. Bunu deneyebilirim. Ha, yandaki adam da dakika tutmuş, ne kadar sürede yapacak şeklinde en fazla. Ne kadar uzun sürede yaparsa o kadar iyi. Vay be. Bir dakika falan yaptı herhalde. Evet. Full Maltese. En sevdiğim hareketlerdi ve sürekli yaptığım hareketlerden bir tanesiydi. Ön omuzlar çok çalışır. Bisepsler çok çalışır. Göğüs tendonları çok çalışır harekette. Ve kalça ve karın tutuşları çok önemlidir hareketin nizamiliği için. Çünkü vücudun diğer kısmı orada kalıyor. Yani bu adam ayrı bir psikopat zaten şu hareketlerde. Daha demin videosunu izledim. Yeni video atmış. Adını unuttum ya. <laughs> Full planche push up. Yorulmuyor neredeyse adam. Çünkü halka yapıyor, halka. Halkaya önem veriyor adam. Wow. Burada trisepsler güzel devreye giriyor işte. Aşağı indiğinde. Bunda pek bir şey devreye girmiyor. Dönüyorsun falan. Front lever. Front lever'da bisepsler de güzel çalışıyor arkadaşlar. O push up yaparken bisepsleriniz çalışır. Bakın işte. Çok güzel. Tertemiz yapıyor. Tık eklemi kilitliyor. Vücut dümdüz. Hala bırakmıyor. Adam da iri yalnız. Çok gıcık bir harekettir ama çok güzel bir hareket. Yani yaparken nasıl dengede tutacağım vücudumu diye düşünüp duruyorsunuz. Planche. Full planche. Planche press to handstand. One arm. İşte tek kola falan geçiyor. Tekrar güzel kombine yapıyor aslında. Daha yeni gördüm bunu. Evet, çok zor hareketlerden bir tanesi. Eklemleri kırmadan aşağı inip yukarı basıyorsun ya. Can yakıcıdır yani. Gerçekten herkes yapmaz.
Bu da göründüğü kadar zor değil arkadaşlar. Yani deneyin sadece. Hani tek kol amudunuz varsa yerde bunu da yaparsınız. Çünkü bu kavradığınız için dips demiri direkt durma şansınız oluyor yani. Sadece biraz deneme, biraz. Evet, front lever işte kendi tarzını yapıyor. Kendi freestyle'ını atıyor. Güzel ama adamın kuvveti, nizamiliği çok iyi. Tek kol back lever o kadar zor bir hareket değil. Büyük ihtimal Hofesto yapacak. Evet, Hofesto'ya girecek şimdi. Evet. Gerçekten güçlü, kuvvetli yani. İşte bunların hastasıyım. Yani keşke böyle bir salonda çalışma imkanım olsa. Şu parmak takış barfixler, tırmanışlar. Yani onlar üzerine çalışmak çok güzel ve çok eğlencelidir yani. Öyle tahmin ediyorum. Wow, güzel hareketmiş. Yeni gördüm. Bunda da ön omuzlar biraz ters baskı alıyor. Cidden acıyor. Zilius. Hadi lan yorul. Wow, adam çok rahat. Şimdi bu bilekleri koyması biraz daha rahatlatıyor işini. Hani ilk bu hareketleri çalışırken bu şekil elinizi ya da bileğinizi koyabilirsiniz demirlere. Mesela bu şekil hareketler biraz can yakar. Parmaklar. Şu parmak zorlanmaz ama alttaki kemik tahtaya değer. Bu da en sevdiğim olaylardan birisi. Wow. Bir street workout ya da calisthenicsçi nasıl bench press yapar? <laughs> Onun örneği olmuş. Wow, bayağı iyi aslında. Orada bir 130 kilo falan vardır. Yani yaratıcı olmak lazım biraz ya. Bu da sporun keyifli hali. Baksanıza. Çok güzel. Seversiniz bu şekilde, sevdirirsiniz bu şekilde diyebilirim. Fark yaratın. Vay be. Daha yeni görüyorum bu videoyu. Gerçekten güzelmiş. Front lever pull up, bicepsler, sırtlar. Of. Efsane çalışır. Arka omuz.
Bu adam sanırım bir tane popüler olan bir adam. Yani videoları falan vardı da ona benzettim. Adam hem ağırlık takmış hem de altta dengesiz bir şekilde çubuk üzerine duruyor. Başarılı. Gerçekten başarılı. Evet. Evet. Kuvvet kazanmak için güzel bir hareket. 90 derece push up diye geçiyor amutta. Bu aşağı inecek. Şimdi oradan basacak diyecektim de. Bu da Victorian. Karın kaslarınız çok fena çalışır. Tabi yapmak ileri seviyedir. Yapana kadar da çok çalışır. Yaptıktan sonra da çok çalışır hareket denediğinizde. Full Maltese. Dediğim gibi karın ve bel, kalça tuşları çok önemli harekette. Nizamiyeniz için. Sizi rahatlatır biraz. Evet. Yine front lever yani zaten söyledim gerekenleri. Yani arkadaşlar bu hareketleri yapmak için direkt yapmaya uğraşmayın. Yani ilk kuvvet antrenmanlarını uygulayın. Hani benim YouTube hesabımda olan videolardaki genel vücut kuvveti çalışmalarını yapın. Ondan sonra bunları uygulamaya başlayın. Yoksa çok uzun zamanınızı alır. Hem kuvvet çalışacaksınız hem de diğer günlerde ise böyle bu hareketlerin çalışma şekillerini yapacaksınız. Ben bu hareketlerin çalışma şekillerini yapacağım. Tamam ama yeterli desteği göremiyorum hesabımda. Hoşunuza giden videoları paylaşabilirsiniz. Arkadaşlarınıza yönlendirebilirsiniz diyebilirim. Muscle up hareketi. Bunun için alkışlı muscle up çalışabilirsiniz. Dips, tek bar dips, yani barfix demirine çıktıktan sonra dips yapabilirsiniz. Bunlar sizin gelişiminiz için iyi olacaktır muscle up'ta. Şimdi videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer like butonuna basmayı unutmayın. Abone olursanız da sevinirim arkadaşlar. Düşüncelerinizi ve yorumlarınızı yorumda belirterek bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.